Fatih Altaylı, on altı Nisan iki bin yirmi dört, fatih altaylı nokta com nokta tr. Uyuşturucu kaçakçılarına vatandaşlık satanların dediğine bak. Bakan eskisi Mustafa Varank bir belediyenin tesislerinde bira satışı yapıldığını öğrenince anayasanın devletin gençleri alkol ve kötü alışkanlıklardan koruması gerektiğini yazan elli sekizinci maddesini hatırlatmış. Belediyenin uygulamasını anayasaya aykırı bulmuş. Çok sevindim. A K P'den bir ismin anayasanın varlığını hatırlaması çok önemli bir gelişme. Hazır anayasa diye bir şeyin varlığını hatırlamışlarken sormak isterim. Anayasamıza göre en üst mahkeme olan Anayasa Mahkemesi kararlarını tanımamak, uygulamamak anayasamıza ne kadar uygun? O ayrı bu ayrı diyorsanız sormaya devam edelim. Bugün Türkiye'nin dört yanında fink atan tarikatlar ve cemaatler anayasamıza ne kadar uygun? Hadi maddesiyle soralım, yüz yetmiş dördüncü maddesine ne kadar uygun? Çocuklar ve gençleri korumaktan bahsediyor bakan eskisi. Bu tarikat ve cemaatlerin yurtlarında çocukların taciz, tecavüz ve her türlü cinsel istismara uğraması, anayasamızın çocukları korumakla ilgili bölümüne uyduğu için mi bu konuda bugüne kadar çıt çıkardığınızı duymadık? Orada anayasa geçerli değil mi? İsterseniz biraz da uyuşturucu mevzuna girelim Mustafa Varank. Türkiye'nin bir uyuşturucu cennetine çevrilmesi, uyuşturucu kullanma yaşının ilk öğretime kadar inmesi anayasal mı? Anayasa demişken partinizin üyesi Anayasa Komisyonu Başkanı'nın uyuşturucu kaçakçılarının serbest kalması için hakimleri araması, onlarca kişinin ölümünden sorumlu bu uyuşturucu kaçakçısının Türk vatandaşlığına alınması için kefil olması anayasaya uygun muydu? Aile boyu iki yüz elli bin dolara sattığınız vatandaşlıkla Avrupa'nın, Balkanların, Avustralya'nın ve hatta Güney Amerika'nın tüm uyuşturucu kaçakçılarını Türk vatandaşı haline getirmeniz, anayasaya ve anayasanın kötü alışkanlıklardan korumakla ilgili maddesine ne kadar uygundu? Bu konularda ağzınızdan çıkmış tek bir kelime, tek bir eleştiri, tek bir yasa hatırlatması duymuş olsaydık, bakan eskisinin bu sözlerini belki ciddiye alırdık ama yasaların sadece işine geldiği kısmını hatırlayan ve asıl tehlikeyi, asıl rezaleti görmezden gelen birinin sözlerinin ciddiye alınacak tarafı yoktur. Sadece sözlerinin değil, kendisinin de. İçki tüketimi en çok hangi iktidar döneminde arttı? Madem Mustafa Varank konuyu açtı, biz de devam edelim. Size göre iktidar alkole karşı değil mi? Toplumdaki genel inanç bu yönde en azından. Uyuşturucuyla ciddi bir mücadele yok ama devleti yönetenlerin alkole karşı bir mücadelesi var diye düşünenler var, duyuyorum, biliyorum. Aslında durum pek de öyle değil. Zannedilenin tam aksine İslamcı bir iktidar zannedilen A K P döneminde Türkiye'de alkollü içki tüketimi hiç olmadığı kadar arttı, hiç olmadığı kadar hızlı biçimde arttı.
Damarlarına basıp zaten çok yüksek vergilerle anasını ağlattıkları bir sektörü iyice zora sokacak kararlar almalarını istemem ama mesela sadece iki bin yirmi iki yılında alkollü içki tüketimi bir yıl önceye göre yüzde on bir oranında arttı. Bir yılda. Bunu öyle geçici, bir yıla mahsus, pandemi sonrası meydana gelmiş bir artış zannetmeyin. Size beş yıllık ortalamayı vereyim. Son beş yıl içinde Türkiye'de hafif alkollü içki bira satışları yüzde bir arttı. Rakı satışları yüzde bir düştü. Şarap satışlarındaki artış yüzde üç. Durun azmış demeyin. Turbun büyüğü heybede. Ağır alkollü içkilere geliyoruz. Viski hariç ağır alkollü içki yani vodka, cin, tekila ve benzeri alkollü içkilerin satışlarındaki beş yıllık artış oranı yüzde sekiz. Ve sıkı durun, viski satışlarındaki beş yıllık artış yüzde yirmi bir. Şaka yapmıyorum, yüzde yirmi bir. Bazı viski markalarında dünya lideriyiz. Gerçekten öyle. Amerika'dan da Avrupa'dan da daha çok Türkiye'de satan viski markaları var. Bu artış oranlarına kaçak içkiler ve vatandaşların evlerde yaptığı rakılar, brandiler dahil değil. Dahası da var. A K P döneminde Ramazan ayında içki içmeyi kesmeyenlerin oranı da artmış. Niye böyle olmuş peki? Sizin saçma sapan vergi politikanız yüzünden. Sonra belediye gazinosunda içki satılıyor diye yalandan tepki. Hadi canım sizde. Herkes biliyor milleti kimin dinden imandan soğuttuğunu, kimin alkole yönelttiğini. Haksızlar da diyemeyeceğim. Muhtemelen ayık kafayla bu saçmalıklarınız çekilmiyordur da ondan. Ne zaman insan oluruz? Anayasadan bahsedenler, anayasayı ayaklar altına alanlar olmadığı zaman. Fatih Altaylı.